Yaran öyle çok derin ki kimse onu silemez Allah'tan kork, sevmekten kork Başka çaren yok Karşıma bir daha çıkma, çıkma sakın. sakın Bence bu asrın hatası olur Kendime başka bir aşk bulurum Sen, Sen beni, beni hiç sevmesen hiç de olur, olur. bilmez Yaran öyle çok derin ki kimse onu silemez Allah'tan kork, sevmekten kork Başka çaren yok Karşıma bir daha çıkma, çıkma sakın. sakın Bence bu asrın hatası olur Kendime başka bir aşk bulurum Sen beni, beni hiç, hiç sevmesen sevmez. de olur <laughs> Aşkın öyle çok büyük ki kimse boyun eğmez bilmez kıymet bilmez yaran öyle çok derin ki kimse onu silemez Allah'tan kork sevmekten kork başka çaren yok karşıma bir daha çıkma sakın bence bu asrın atası olur. sen beni, beni hiç, hiç sevmesen sevmez. de olur. Değmez sana değmez. Aşkın öyle çok büyük ki kimse boyun eğmez. Bilmez, kıymet bilmez. Yaran öyle çok derin ki kimse onu silemez. Allah'tan kork, sevmekten kork. Başka çaren yok. Karşıma bir daha çıkma, çıkma sakın ince bu asrın atası olur kendime başka bir aşk bulurum sen, sen beni, beni hiç, hiç sevmesen de olur değmez sana değmez Aşkın öyle çok büyük ki kimse boyu değmez bilmez kıymet bilmez Yaran öyle çok derin ki kimse onu silemez Allah'tan kork sevmekten kork Şaren yok Karşıma bir daha Çıkma sakın Bence bu asrın Hatası olur Kendime başka bir aşk Bulurum Sen beni, beni hiç, hiç sevmesen sevmez. de olur Değmez Sana değmez Aşkın öyle çok büyük ki Kimseye boyun eğmez Bilmez, bilmez. Kıymet bilmez Sevmekten kork Başka çaren yok Karşıma bir daha çıkma sakın Bence bu asrın hatası olur Kendime başka bir aşk bulurum sen beni, beni hiç, hiç sevmesen sevmez, de olur. olur. sana değmez. Aşkın öyle çok büyük ki kimseye boyun eğmez. Bilmez, Bilmez. Kıymet bilmez Yaran öyle çok derin ki Kimse onu silemez Allah'tan kork Sevmekten kork Başka çaren yok Karşıma bir daha çıkma, çıkma sakın. sakın Bence bu asrın hatası olur Kendime başka bir aşk bulurum Sen beni, beni hiç, hiç sevmesen de olur <laughs> Allah'tan kork, sevmekten kork, başka çaren yok. Karşıma bir daha çıkma, çıkma sakın, bence bu asrın hatası olur. Kendime başka bir aşk bulurum, sen beni, beni hiç, hiç sevmesen de olur. Değmez, sana değmez aşkım boyun eğmez bilmez kıymet bilmez yaran öyle çok derin ki kimse onu silemez Allah'tan kork sevmekten kork başka çaren yok karşıma bir daha çıkma sakın bence bu asrın hatası olur kendime başka bir aşk bulurum sen beni, beni hiç, hiç sevmesen sevmez. de olur. Değmez sana değmez. Aşkın öyle çok büyük ki kimse boyun eğmez. Bilmez, kıymet bilmez. Yaran öyle çok derin ki kimse onu silemez. Allah'tan kork, sevmekten kork. Başka çaren yok. Karşıma bir daha çıkma sakın. Bu asrın hatası olur Kendime başka bir aşk bulurum Sen beni, beni hiç, hiç sevmesen sevmez. de olur Değmez sana değmez Aşkın öyle çok büyük ki kimse boyun eğmez Bilmez kıymet bilmez Yaran öyle çok derin ki kimse onu silemez Allah'tan kork sevmekten kork Çıkma, çıkma sakın Bence bu asrın atası olur Kendime başka bir aşk bulurum Sen beni, beni hiç, hiç sevmesen sevmez. de olur <laughs> Sevmekten kork, başka çaren yok. Karşıma bir daha çıkma, çıkma sakın. sakın. Bence bu asrın hatası olur. Kendime başka bir aşk bulurum. Sen beni, beni hiç, hiç sevmesen sevmez. de olur. Değmez, sana değmez. Aşkın öyle çok büyük ki kimseye boyun eğmez, bilmez, Bilmez Yaran öyle çok derin ki Kimse onu silemez Allah'tan kork Sevmekten kork Başka çaren yok Karşıma bir daha çıkma, çıkma sakın. sakın Bence bu asrın atası olur Kendime başka bir aşk bulurum Sen beni, beni hiç, hiç sevmesen sevmez. de olur Değmez sana değmez Aşkın öyle çok büyük ki kimse boyun eğmez Bilmez, kıymet bilmez Yaran öyle çok derin ki kimse onu silemez Allah'tan kork, sevmekten kork Başka çaren yok Karşıma bir daha çıkma sakın Bence bu asrın hatası olur Kendime başka bir aşk bulurum Sen beni, beni hiç, hiç sevmesen sevmez. de olur Değmez sana değmez Aşkın öyle çok büyük ki kimse boyun eğmez Bilmez kıymet bilmez Yaran öyle çok derin ki kimse onu silemez Allah'tan kork, sevmekten kork Başka çare Çıkma sakın, bence bu asrın hatası olur. Kendime başka bir aşk bulurum, sen beni, beni hiç, hiç sevmesen, sevmesen de olur. Değmez, sana değmez, aşkın öyle çok büyük ki kimse boyun eğmez. Bilmez, kıymet bilmez. Sevmekten kork, başka çaren yok. Karşıma bir daha çıkma, çıkma sakın. Bence bu asrın hatası olur. Kendime başka bir aşk bulurum. Sen beni, beni hiç, hiç sevmesen sevmez, de olur. <laughs> Boyun eğmez bilmez, bilmez. kıymet bilmez. Yaran Allah'tan kork, sevmekten kork, başka çaren yok. Karşıma bir daha çıkma sakın, bence bu asrın hatası olur. Kendime başka bir aşk bulurum, sen beni, beni hiç, hiç sevmesen sevmez. de olur.